E peki ayvaları pişirirken içine birazcık elma rendeleyeceğim mi?
Ee,
Mayhoş güzel bir tat verir. Ha?
yok yok Zuhal Hanım. Elma çekirdeklerini katacağım.
Çekirdeklerini koymayacak mısın içine? Jelleşsin.
Evet. Çek.
Biliyorsunuz jelleşir, çok güzel.
Evet.
Özellikle e, emziren anneler için e, doktorlar da önerirler ayva çekirdeği jelleşir ve çatlaklara, acıya iyi gelir.
Evet. Aynen ben ben kendim sevdiğim için bunu yapıyorum. Kendim çok severim bu ayva tatlıyı.
Ben de yapmıştım. Çok gerçekten çok faydalıdır ayva. Tok tutar, sindirim sistemi için çok faydalı ayva. Hem de şimdi tam da zamanı, özellikle ekmek ayvası. Ee, güzel mevsimine göre bir tatlı seçmişsin. Aliyev salatası var. Efendime söyleyeyim, Türkmen mantısı yiyeceğiz. Hamsi kuşunun yanında Allah Allah!
Ve de Türkmen pilavı.
Ve pilav da yiyeceğiz.
Kesin laf edecekler.
Ederler.
Bu ana yemek değil, pilav diyecekler.
Derler.
Yani ama ana yemek olup giriyor bizim bizde.
E biliyorum artık bunu Azerbaycan'da, Özbekistan'da, Türkmenistan'da biliyorsunuz pilavlar çok meşhur, çok çeşitli ve dolu dolu malzemeli.
Yani
E, öyle sade bir pilav değil, etler, tavuklar, bin bir çeşit sebze, baharat giriyor içine.
Sade bir pilav olarak değil, ana yemek.
Dolayısıyla artık bunu bilmeniz gerekiyor diye düşünüyorum sevgili kayınvalideler. Bilmiyorsanız da ben anlatıyorum. Ondan sonra bazen ama böyle şey yapıyorlar, inat ediyorlar, bu pilav diyor sadece diyor. Bu yemek olmaz falan diyor.
Değil işte, o ana yemek olarak geçiyor dediğiniz gibi öyle.
E öyle öyle işte. Ya şimdi şey var, hani böyle at gözlükleri derler ya, takarlar ve başka hiçbir şey görmez de kapatırlar kendilerini. Ya öyle ya da işlerine gelmiyor. Hani buna dayanarak, buna güvenerek, hani ona kusur bulup puan kırmak için e, o zemini alıştırmak ve e, evet uydurmak için de bazen kabul etmiyorlar.
Aynen. Bahaneler yaparaktan evet öyle o zemin uydurmak için.
Ben söylüyorum, yetmiyor, internetten açıyorum, gösteriyorum, arkadaşlarımız söylüyor. Yok. Bazen böyle inadım inat diyor bu kayınvalideler. Ben de o inatlarını kırmak için bizzat test yapıyorum. Patlıcan kesiyorum. Geliyorum burada tencereye bakıyorum. Tadıyorum, ya değil diyorum.
bir de ben
Sizde inatsa bende bin katı var.
bir de ben e, mutfağıma girmesini sevmiyorum.
Bak sen böyle dedin ya, kesin mutfağa girerler.
Ama saçlarına da dikkat et. Ara ara böyle şey oldu.
Unuttu herhalde, toplayacaktı evet.
İstersen onu bir topuz yap plastikle. Uzun saçların.
Şey
Saçma şey getirdim ben.
Bence de kullan onu.
getirmiştin evet.
Aman Allah korusun.
Bunu bunu getir.
Çünkü tabaklardan bir şey çıkar bilmem ne falan filan.
Aynen aynen.
O ne ya?
Bağlasam olur mu kafamı?
Ba tabii tabii. Bağla bağla. Nasıl rahat edersen. Yardım edebilirsiniz Nermin Hanım.
Ed- ederim de kendisi nasıl biliyor öyle yapsın.
Hayır, ben kendim yaparım.
Kendisi yapar.
Kızımız çok kıskanç olduğu için müdahale edilmesini istemiyor.
Tabii çok kıskancım.
İlkay'ı mı kıskanıyorsun?
Eşime eşime göre çok kıskancımdır.
Vallahi.
Evet ama diyorum eşime bak annemden de kıskanırım ben diyorum.
Ha bak ne güzel oldu. Ha, heh, saçların falan da düşmez. Böylece o işte bu.
Bunu buradan böyle yapsaydın oldu mu?
Bak ne güzel yaptın.
Oldu mu?
Tamamdır. Uçlar gene açıktı ama olsun.
Tamam olsun.
<laughs> Ben o, onlardan inşallah. Neyse sen bilirsin artık.
İnşallah çıkmaz.
Tepede şöyle topuz da olur. Böyle uzun saçlı gelinlerimizin birazcık daha dikkat etmesi gerekiyor değil mi? Allah korusun.
Evet, evet.
Kayınvalideler dedektif gibi. Vallahi böyle arıyorlar bir ufacık zerreyi, iğne noktası, iğne ucu kadar şeyi buluyorlar.
Aynen öyle. Bunu bulurlar.
Bak pır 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 falan diye.
Evet.
Peki kaç dakika geçti bu?
Onu
Hemen söylüyorum Zuhal Hanım. Şu ana kadar geçen süresi tamı tamına on dört dakika.
on dört dakikan geçti. Şu an görüyorum ki bir tek ayva tatlarının e, zemin e, çalışmaları ve hazırlıkları tamam. E, artık birazcık e, hızlanma zamanı geldi.
bence, bence de.
Altın, gönlüm senden yana. Hadi güzel yap şu yemekleri. Hem biz güzel yemekler yiyelim hem seyircilerimiz güzel tarifler öğrensinler. Hem de kayınvalideler kusur bulamasınlar da güzel puanlar versinler. Geçen hafta pazartesi birincimiz çıktı biliyorsun. Ee, birkaç haftadır pazartesileri birinciler çıkıyor.
Artık pazartesi yarışmacılarımız birinci oluyor.
Artık pazartesiler oldukça artık bir tesadüf ama e, dolayısıyla ilk gün de güzel puanlar geliyor.
İnşallah, inşallah.
Onun için iyi yapman önemli. Bak özel tenceresini getirmiş mantısı için. Çünkü orada haşlayacaksın değil mi delikli tencere.
Evet.
Nevin Hanım siz de tadına bakabilirsiniz. Azıcık bir karıştırabilirsiniz. Tamam mı?
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Oldu.
İki saat sonra görüşeceğiz.
Sağ olun.
iki saat on beş dakika sonra.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hadi bakalım size bol şans.
Sağ olun,
Ay, iki saat on beş dakika.
Görüşürüz mikser.
teşekkür ederim.
Hoşça kalın Zuhal Hanım. Gelin hanım kabukları alta mı koydu?
Evet, kabukları alta koyuyorum. Çekirdeklerini altına katıyorum.
Kaç tane ayva kesti?
Üç, dört tane ayva kestim.
Dört tane mi?
Evet.
Kaç tane oldu o zaman? İki çarpı dört.
Dört, altı, sekiz tane.
Bana da çıktı mı?
Evet, size de çıkıyor inşallah. Tabii sana vermeden olmaz mı?
Kayınvalidem beni pek sevmedi gelin hanım.
Hayır, olmaz sevdiğimden.
Sevdim. Sevmez olur muyum?
Sen ayva tatlısı yapıyor musun?
Yok, ben yapmıyorum bunu fazla. Reçelini yaparım ben. Ayva tatlısı yapmam.
Kabukları ve çekirdekleri neden alta koydun?
Özellikle altta koyuyorum. Neden? Bir de a, tadı çıkıyor, kaynıyor. Ondan sonra da kızartıyorum kendi kendine. Bir şeyler atmıyorum, kızartma şeyler atmıyorum.
Türkmenistan'da yapıyor muydun?
Hayır, burada baktım.
Kimden öğrendin?
Burada öğrendim. Komşum öğretti bana.
Sevdin mi ayva tatlısını?
Ya çok sevdim. Eşim de çok sevdi. Eş, önce eşimle komşuma yaptım. Dedim ki ben dedim bunu yapayım dedim. Sen göster bana dedim. Ondan sonra tamam dedi. Göstereyim dedi.
Şekeri ayvaların içine koyuyorsun.
Evet, şekerlerini koyuyorum.
Eyvah, döktün gelin hanım.
Çok gitti.
Gelin hanım üç aylık hamileydin değil mi?
Evet.
Kendini iyi hissediyor musun?
Evet.
Bomba gibisin yani.
Bomba gibiyim.
Hamile olman sorun değil mi?
Sorun değil hiç.
Gelin hanım, ayva tatlısına ne kadar su koyuyoruz?
İki, iki fincan su koyacağım.
Türkiye'ye geleli bir buçuk sene mi oldu?
Evet, bir buçuk sene oldu.
Ayva tatlısının şekerini suyunu ayarlayıp ocağa alan gelinimiz hemen çorba hazırlıklarına başlıyor.
Ee, şimdi et, e, çorbamın etini hazırlayacağım.
Çorbamız neydi?
Unaş çorbam.
Un aşı çorbası.
Evet, etli oluyor.
Türkmenistan'a özgü mü?
Evet. Ee, bir de ham, hamuru da el açmalı. İki tane el açma hamurum oluyor benim.
Zor yemekler mi?
Çok zor.
Ne eti kullanıyorsun?
E, şimdi unaş çorbasının eti bu.
Dana eti mi?
Dana eti.
Un aşı çorbası için yıkanan etler doğranmaya başlıyor.
Bu biraz büyük gelir. O yüzden kesiyorum biraz.
Çok zaman kaybedeceksin, hızlansan iyi olur. Un aşı çorbasının eti küçük mü oluyor?
Bizde normalde küçük küçükten de atılmaz. Böyle böyle atılır. Ama şimdi ben büyük atarım ya, kadınlar diyecek ki ay çok büyük olmuş eti diyecek.
Un aşı çorbasına girecek dana kuşbaşı etler küçük küçük doğranmaya devam ediyor.
Anne beni savunacaksın değil mi?
Savunacağım tabii, savunmaz olur mu? Hakkını yedirir mi ben senin?
İnşallah.
Yedirmez misin?
Yedirmem, yok.
Yedirmez. Böyle durana bakmayın, kadınlarla çok güzel konuşar.
A- aynen.
Anneciğim sen hırslı mısın?
Hırslıyım vallahi. Tuttuğunu koparandanım, hırslıyım.
Etli un aşı çorbası. Unlusunu biliyorum ama etlisini bilmiyorum. Sebzelisini yapıyoruz. Etli biliyoruz ama yedim ama şey yapmadım. Kendim yapmadım. Tavuklusunu yapıyoruz.
Evet, şimdi yağımızı katıyoruz.
Ayçiçek yağı mı?
Tereyağı da katıyorum.
Öyle mi?
Evet, karıştırıyorum.
Un aşı çorbasının dana etleri ayçiçek yağı ve tereyağla birlikte kavrulmaya başlıyor. Soğan da mı girecek?
Evet.
Kızımız çok sakin. Bir yemeği bitirmeden diğerine geçmiyor.
Yani öyle olsa daha rahat çalışıyorum.
Hamurları ne zaman yapacaksın?
Şimdi çorbamı yapayım, ondan sonra hamurlarımı yapacağım. Başka kıymamı hazırlayacağım ondan sonra.
Zaten yemeklerin çok basit.
Hayır, basit değil ya, neresi basit?
Hangisi zor gelin hanım?
Çok zor, mantı çok zor, unaş da zor.
Un aşı çorbası için soğanlar doğranırken kavrulan etlere tuz atılıyor.
Etli un aşı çorbası. Hiç yemedim, hiç tatmadım. Undan yapılmış olabilir. Yani dana mıdır, koyun mudur, kıyma mıdır, parça et midir? Tadına bakacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.